Merhabalar. Bugün terapi almanın veya terapiye geri dönmenin vaktinin geldiğini gösteren bazı işaretlerden beş tanesini anlatacağım size değerli dostlar. Bana gelen sık sorulardan birisi de acaba yeniden terapiye başlasam mı? Yeniden başlamak ne anlama gelir? Acaba terapistime bağımlı mıyım? Yoksa gerçekten içimde biriken, yakınlarıma anlatamadığım şeyleri konuşmaya mı ihtiyacım var? Emin değilim şeklinde olabiliyor. Yeniden başlamak kötü bir şey midir? Ya da bir insan kaç kere terapiye gider tarzında da buna benzer birçok sorular gelebiliyor. Şimdi terapiye yeniden istediğiniz zaman tekrar geri dönebilirsiniz. Hatta eğer ihtiyaç hissediyorsanız hemen adım atmak ertelemekten çok daha iyidir. Neden derseniz çünkü içinde olunan durum değerli dostlar daha karmaşık, daha tıkanık, daha derin bir noktaya ulaştığında içinden çıkmak çok daha zor olabilir. O nedenle bir an önce terapistinizle iletişime geçmek o duygu yoğunluğunu daha kolay yönetebilmeye, atlatabilmeye de yardımcı olacaktır. Her birimiz hayatımızın farklı dilimlerinden, farklı aşamalarından geçiyor olabiliriz. Bu aşamaları bazen en yakınımızda olan ailemizle, eşimizle bile konuşmak istemeyebiliriz. Bize ön yargısız bakan biriyle konuşup içimizi dökmek isteyebiliriz. Yargıları olmayan bir bakış açısına kendini açabilmesi, objektif bir pencereden kendine ayna yansıtabilmesi ve bu şekilde yaşadıklarımızı, hissettiklerimizi zihnimizde işleyebilmek terapiye gitmek adına sayısız sebeplerden sadece birkaçıdır. Buna ilaveten kendimizi terapiye başlama adına kararsız bir noktada görüyorsak terapistinizi aramanın vaktinin geldiğini gösteren birinci işaret ağlamaklı oluyorsak ya da küçük olduğunu düşündüğümüz ya da küçük olduğunu düşündüğümüz sebeplerden dolayı bile ağlıyorsak. Mesela bir reklam izliyorum. Kendimde yaşadığım için paylaşıyorum ve o reklam kalbimde duygusal bir noktaya dokunuyor ve bir anda gözlerimden yaşlar akarken kendimi buluyorum. Ya da bir film izliyorum. Normalde ağlamayacağım bir sahnede bile bir anda kendimi ağlarken buluveriyorum. Ee, ya da daha basit magazin okuyorum. Magazinde de ağlanır mı derseniz magazin okurken bile kendimi bir anda ağlarken buluyorsam, herhangi bir şekilde de o ağlamayı durduracak modda, kontrolde değil isem bu ne anlama geliyor? Duygusal olarak dolmuş bir noktaya geldiğimi gösteriyor aslında. Dolgunluğa ulaştığımı gösteriyor. O nedenle benim terapistimi arama zamanım çoktan gelmiş bile. Onunla konuşmam lazım. Çünkü iç dünyam fazlasıyla dolmuş. Kendi bünyemde işleyip anlamlandıramadığım duygularım gözlerimden dışarı akıyor demektir. Bazı yeni danışanlarım ilk seanslarında henüz ilk cümlenin ardından kendilerini ağlamaklı bulabiliyorlar. Hatta gözyaşları için mahcup bile hissedebiliyorlar. Şimdi gözyaşlarını tutamamak aslında onların ne kadar dolduklarını, ne kadar anlaşılmaya ihtiyacının olduğunu gösteren bir işarettir başlı başına.
Terapi almamız ya da terapiye yeniden dönmemiz gerektiğini gösteren ikinci işaret ise kendimizi çoğunlukla negatif düşünürken bulmamızdır. Bu negatif düşüncelerin niteliği kendimizle alakalı suçluluk hissi, mahcubiyet hissi, kendini yargılama olabileceği gibi aynı hislerin diğer insanlarla ilişkide olması anlamına gelebilir. Bu negatif düşünceleri ifade etmeyiz, edemeyiz ve ifade etmekten ürküp de çekinebiliriz. Bu nedenle kendimizi kapatıp sessizleşirken buluveririz. İç dünyamızda negatif hisler, kırılganlıklar açık bir şekilde gözümün önünde benim şekillenirken bunu dışarıya aktaramak, aktaramamak ve bundan kaçmak e, beni beden senkronizasyonumdan uzaklaşır. Bunun sebebi nedir derseniz, ya çok kırıldım başkasını kırmayayım olabilir. Ama bu negativitenin oluşması normaldir. Çünkü duygularımızı işlemek, onlara mana oluşturmak sadece terapistinizle yapageldiğiniz bir şey belki de ve içinizden çıkarıp işleyip anlamlandıramadığınız, tıkanıklık hissedip işleyemediğiniz duygularımız o negatif maalesef iç sese dönüşüyor ve bunun sakıncaları var. Buna ilaveten terapide öğrendiğimiz baş etme metotlarını da kullanmayı ihmal etmiş olabiliriz ve bu durum bizde regresyon oluşmasına, manevi olarak büzüşüp sıkışık hissetmeye sebep olmaktadır. Terapiye özellikle uzun süre ara verdikten sonra orada öğrenilen baş etme metodlarını unutmak ya da kullanmak istememek kabul edilebilir ve bu bir insani davranıştır. Çünkü insan unutkan bir varlıktır. Ya da hiç terapiye gidilmediyse eğer bu hissedilen duygularla, yoğunluklarla nasıl baş edeceğini bilememek de normaldir. Bu durumda bizi gene negatif duyguların içinde boğulmaya, olaylara e, tehlike bazından bakmaya sebep olur. Bu da beni üçüncü işarete getiriyor. Terapiye başlama vaktimizin geldiğinin üçüncü göstergesi de eski, işe yaramayan, disfonksiyonel baş etme metodlarımızın içinde yeniden kendimizi buluyor ve bunlardan kurtulamıyorsak, hatta mücadele de etmiyor isek. Bunlar en basitinden içinden çıkamadığımız negatif düşünceler olabileceği gibi yeme yeme, yemek yeme bozukluğunun içine düşmek de olabilir. Önceden mesela yeme bozukluğu yaşamış bazı danışanlarımın bu anoreksiya ya da bulimiya olabileceği gibi duygusal yeme durumu da olabilir. Beni arayıp yemek ile alakalı düşüncelerinin önceye göre, yani terapi sonrasındaki duruma göre daha sıklıkla olduğunu paylaşmaları, daha sinsi sinsi, küçük küçük onların kendilerini, yani yeme bozukluğunun kontrolü ele aldığını paylaşmaları terapiye ihtiyaçlarının yeniden olduğu anlamına geliyor. Ya da bu zararlı baş etme teknikleri sadece yemeyle alakalı değil. Bazen madde kullanımı şeklinde de ortaya çıkabiliyor. Bu arada şu ayrımı yapmayı değerli buluyorum.
E, Advil gibi, Tylenol gibi A B D'de sıklıkla kullanılan kas gevşetici, ağrı kesici gibi over the counter, reçetesiz alınan ilaçları kullanmak da madde bağımlılığı kategorisinde değerlendirilir. Bu zararla baş etme metodu her neyse yeniden sinsi sinsi hayatınıza girmeye başladıysa terapistinizi görme zamanınız gelmiştir. Terapiye ihtiyaç duyduğumuzun dördüncü göstergesi bizim duygularımızı kontrol etmek yerine duygularımızın bizi ele geçirip kontrol etme durumudur. Bu durum genellikle kendini öfke patlamaları olarak gösterebilir. Mesela trafikte road raging durumunu daha fazla yaşamak, yani trafiğin sıkışık olması ya da yanlış araba kullandığını düşündüğün kişilere öfkelenip bağırarak konuşma gibi ya da duymayacağını bile bile sanki diğer araba kullanan kişiye sesleniyor gibi tavır ve davranışlar içinde kendini bulma, yanındaki kişiye hatta şahit gösterip bak nasıl araba kullanıyor, yani böyle araba mı kullanılır gibi falan ifadelerde olmaya. Normalde hele öyle bir insan olmadığınız halde normal bir zamanda trafikte işte akışa kendini bırakabilen birisiyken ya da başka bir örnek restoranda garsona sinirlenmek, hatta bazen evde ailene ya da işte evcil hayvanın varsa normalde zarar vermesin diye ortadan kaldırmanız gereken bir şarjör, bir ayakkabı kaldırmadığınız için köpeğiniz tarafından parçalandıysa ona kızıp öfkelenmeniz, aynı şekilde orantısız olarak tepkiselleşmek de e, normalde özellikle daha sakin, daha rahat bir birey iseniz bu noktalarda öfke kontrolünüzü kaybetmiş durumdaysanız ve bu durumda bir süredir devam ediyorsa artık biriyle konuşma, belki terapistinizi arama vaktiniz gelmiş olabilir değerli dostlar. Bu tarz duyguları ifade edebilmek, vakit geçmeden işlemek terapiye uzun vadede daha az ihtiyaç hissetmenize de yardımcı olur. Çünkü hayatımızda konuşabildiğimiz başka insanlar da vardır belki, ancak tıkandığımız, özellikle duygusal olarak tıkandığımız noktaları ifade edememek o hislerin daha büyük ve üstesinden gelinemez şeyler olarak kendilerini göstermesine sebep olur. Şunu bilmek önemli bir temel. Arkadaşlarımız, ailemiz, eşimiz, konuşabilmek o kişilerle çok harikulade. Ancak terapistin yerini almaları mümkün değildir. Zaten aileden de bunu beklemek, bana terapistlik yapmalarını beklemek gerçekçi bir beklenti değildir. Bir terapistle konuşmak kesinlikle çok daha farklı bir tecrübedir. En başta size karşı bir ön yargısı yoktur. Bu konuda eğitimler almıştır. Buna ilaveten size önerebilecekleri teknik ve metotlarla yaşadıklarınızı yönetebilmeye de yardımcı olan, alanlarında uzman olan kişilerdir. Ancak hayatımızda bize destek unsuru olacak diğer insanların, aile ve arkadaşlarımızın olması da bizi birçok zorluğun üstesinden gelebilme adına güçlendiren önemli bir faktördür. Bunu da belirtmek istiyorum. Terapiye yeniden başvurmamızın vaktini anladığımız beşinci ve son gösterge ise kendi canımıza kıyma düşüncelerine ya da keşke ölsem düşüncelerinin aklımızdan geçiyor olmasıdır.
İntihar etmeyi aklımızdan geçirdiysek ve bu düşünce gelip geçen düşünceler bile olsa zor bir zaman geçirdiğimizin göstergesi olan şeylerdir bunlar. Eğer o kadar ümitsiz bir ruh haletine düştüysek ve ölümü bir alternatif olarak düşünüyorsak bununla alakalı kesinlikle birisiyle geç kalmadan konuşmamız gerekir. Bir kuyunun içine düşmüş ve hiçbir çıkış yolu yok gibi hissetsek bile başka birisiyle konuşmak, küçücük de olsa bir ümide tutunmak bizi hayat yolculuğumuza devam ede gelebilmemizde yardımcı olacak en önemli unsurlardan birisi olabilir. Ve belki de ben gerçekten yapmak istemediğim, işte ölmek istemediğim bir şeyi de yapmaktan kendimizi alıkoymamıza destek olacaktır. Çünkü insanın hayata tutunabilme kabiliyeti, survival mekanizması öyle güçlüdür ki e, o yüzden bunu denemeye değer. Son olarak videoyu aslında her birimizin terapiden faydalanacağını ifade ederek tamamlamak istiyorum. Modern hayatın içinde kendimizi birçok stres faktörüyle mücadele ederken buluyoruz. Bahsettiğim sebeplerden herhangi birisi olmadan da sadece daha hafiflemiş hissetmek için bile biriyle konuşmak, göğsünüzde size ağırlık yapan şeylerden kurtulmanıza yardımcı olurken bazen içinde bulunduğunuz, tahammül ettiğiniz stres faktörlerini de, sizi yıpratan ama değiştirme cesaretinde olmadığınız şeyleri de konuşabileceğiniz birinin olması güç alabilmeye, desteğinizin olduğunu hissetmeye, sizi anlayan birinin olduğunu hissetmeye ve dolayısıyla da daha cesur karar verebilmeye yardımcı olur, risk alabilmeye yardımcı olur. Hatta bazen hayatımızın içindeki insanlarla alakalı da onlarla paylaştığımızda bizimle alakalı ne düşüneceklerinden endişe duyduğumuz şeyleri de terapistimizle herhangi bir endişe yaşamadan paylaşır mı, paylaşmaz mı gibi duyguların altında ezilmeden onunla kolayca anlatabiliriz durumumuzu. Bütün kurşunlarınızı tükettiğinizi düşünmeyin. Kötü hissetmeye mahkum olduğunuzu düşünmeyin. Beklemeden, ertelemeden terapistinize ulaşmanız, yardım almak istemeniz sizin en tabii hakkınızdır ve daima iyi bir fikirdir. Şimdilik bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık değerli dostlar.